Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuz 6. sınıflara özel. 6. sınıf öğrencilerim diyordu ki hocam niye 6'lara yok video? Hep 8'lere, hep 8'lere. Ben de düşündüm bugün 6. sınıf öğrencilerime matematik yazılılarına yardımcı olsun diye video çekeyim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak birinci sorumuz işlem önceliği ile ilgili bir sorumuz. 24 eksi 3 çarpım 6 artı 2 üssü 5 bölü 4. Ne yapıyorduk arkadaşlar bu sorularda? Öncelikle üslü ifadeyi yerine yazıyorum. Geri kalan hiçbir şeye dokunmuyorum. 24 eksi 3 çarpım 6 artı 2 üssü 5 yerine ne yazıyorum? 32. Bilmeyen arkadaşlar için 2 üssü 5'i ben nasıl buluyordum? 5 tane 2'yi yan yana çarpıyorum. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32. Şimdi burada bir de bölümümüz var. Onu unutmuyoruz. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? Toplama mı, çıkarma mı, çarpma mı, bölme mi? Çarpma ve bölme var arkadaşlar. Çarpma ve bölme kardeşti bunlar. Neydi? Soldan sağa doğru gidiyorduk. Yani ilk önce 3 çarpı 6 32 bölü 4. Geri kalanı aynı yazalım. 24 eksi 3 kere 6 kaç eder arkadaşlar? 18. Aradaki artıya dokunmuyorum. Aynen kalıyor. 32'yi 4'e bölüyorum. Kaç eder arkadaşlar? 8. Şimdi çıkarma var, toplama var. Öncelik hangisinde arkadaşlar? Toplamayla çıkarma kardeş olduğu için soldan sağa doğru gidiyorum. Yani 24'ten 18'i çıkartıyorum. 6. Sonra 6 ile 8'i topluyorum. 14. İşlem önceliğinin sonucu bu arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi gelelim ikinci soruya. İkinci sorumuz da işlem önceliği. İlk olarak ne yapıyorduk? Üslü sayıları yerine yazıyorduk. 3 üssü 4 kaç eşittir? 3 üssü 4 81 eşittir. Bölü 9. 4 üssü 4 çarpı 5 artı 1 üssü 200 kaç eşittir arkadaşlar? 1 üssü 200. Tabanımız 1 ise kuvvetin ne olduğunun bir önemi yoktu. Sonucum 1 eşitti. Üssüm kuvvetim 0 ise sonuç ne eşit arkadaşlar? 1 eşit. Tamam. Devam ediyorum. Şimdi sırada ne var? Bölme var, çarpma var, toplama var, toplama var. Neydi? Çarpma ya da bölme. Soldan sağa doğru kutucuk içine alıyorum. Kutucuk içine alıyorum. 81'i 9'a böldüm. 9 artı 4 ile 5 çarptım. 20. Bunlara dokunmuyorum. Artı 1 artı 1. 9 ile 20'yi topladım. 29. 1 ile topladım. 30. 1 ile topladım. 31. Sonucumuz neymiş arkadaşlar? 31. Gelelim 3. soruya. 3. sorumuz Aşağıdaki sayılardan 3 ile bölünenleri yuvarlak içine alınız. Bölünebilme soruları. 3'e bölünme kuralı neydi arkadaşlar? Sayının hepsini topluyorduk. 3'ün katı mı değil mi? 2, 4 daha 6, 7 daha 13, 13, 2 daha 15. 15 3'ün katı mı? Evet. 3, 6, 9, 12, 15. 3'ün katı olduğu için 3 ile tam bölünür diyorum arkadaşlar. Gelelim buna. 3 ile 5 topladım 8. 7 ile topladım 15. 15 ile 1'i topladım 16. 16 3'ün katı mı? Değil arkadaşlar. O yüzden bu yanlış. 4, 7 daha 11. 11, 1 daha 12. 12, 8 daha 20. 20 3'ün katı mı arkadaşlar? Hayır değil. 3'ün katı değil. O yüzden bu da yanlış arkadaşlar. Geliyorum bu soruya. 9, 2 daha 11. 11, 4 daha 15. 15, 3 daha 18. 18 3'ün katı mı? Evet. 6 kere 3 18. O yüzden bunu da yuvarlak içine alıyorum arkadaşlar. Gelelim bir sonraki sorumuz. Dördüncü sorumuza gelelim arkadaşlar. Sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki sayılardan 4 ile bölünenleri yuvarlak içine alınız. 4 ile bölünme kuralı neydi arkadaşlar? Son iki basamağına bakıyorum. Son iki basamağı 4'ün katıysa ya da sonu 0 0 ise 4 ile tam bölünür. Bakalım. Şimdi 16 son iki basamağına baktım. 16 sayısı. 16 sayısı 4'ün katı mı? Evet arkadaşlar. O yüzden bu 4 ile bölünür. Bunun son iki basamağına baktım. 25. 25 4'ün katı mı? Hayır arkadaşlar. O yüzden bu 4 ile tam bölünmez. Geldim buna. Sonu 0 0. 0 0 ise ne diyorduk? Direkt 4 ile tam bölünür arkadaşlar. 48. 48'e bakıyorum. 4'ün katı mı arkadaşlar? Evet. 12 kere 4 48 eder. O yüzden bu da 4 ile tam bölünür. Gelelim 5. soruya, kümeler konusu. Şimdi bize demiş A kümesini yaz. A kümesini yazalım. Parantez açıyoruz. Tırtıklı parantez. M, N, A, B, I, 3. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar A yuvarlak. Yuvarlağın içindeki bütün elemanları yazdım. M, N, A, B, I, 3. Sonra da parantezi kapattım. Aynı şekilde B'ye gelelim.
Yazalım. A, B, I, 3, 6, 7, 4, T, 5. Bunu da kapattım arkadaşlar. C'ye gelelim. C'yi de gördüğünüz üzere böyle yazalım. I, 3, 6, 7, K, Ö, O. Parantezi kapattım. A kesişim B. A kesişim B ne demek arkadaşlar? Hem A'da hem B'de ortak olanlar. Hem A'da hem B'de ortak olan neresi arkadaşlar? Bak şu gördüğünüz kısım. Şu gördüğünüz kısım hem A'da hem de B'de. Yazalım. A virgül B virgül I virgül 3. Parantezi kapatalım. B kesişim C. Hem B'de olacak hem de C'de olacak. Ne var arkadaşlar? Şurası bak şu gördüğünüz şu alan hem B'de hem de C'de. I virgül 3 6 virgül 7 parantezi kapattım. A kesişim C. Hem A'da hem C'de. Bakın şurada bir şey olmadı diye direkt yok diye düşünmeyin. Bakın şurada I ve 3 hem A'da var hem de C'de var. O yüzden I ve 3'ü alıyorum. A birleşim B. A birleşim B ne demek? Alayını yaz arkadaşlar. Hem A'daki hem B'dekilerin alayını yazalım. M virgül N A B I 3 4 T 5 6 7. Parantezi kapattım. B birleşim C. Hem B'de hem C'dekilerin alayını yaz. A virgül B I 3 4 T 5 6 7 K O Ö. A birleşim C. Hem A'daki hem C'dekilerin alayını yazıyoruz. M N A B I 3 6 7 K O Ö. Parantezi kapattım. A kesişim B kesişim C. Yani bu ne demek? Hem A'da olacak, hem B'de olacak, hem de C'de olacak. Orası da neresidir? Tam orta kısım. Tam orta kısımda ne var? I ve 3 var. Parantezi kapatalım. A birleşim B birleşim C. Yani bu da ne demek? 3 kümede de olan hepsini yazıyoruz. Ne var ne yok. Alayını yazıyoruz. Yazalım. Biraz uğraştırıcı yazması ama kolay, yapacak bir şey yok. Yazacağız. Soru bu.
Yazmadan olmaz. Alayını yazdım. Şimdi gelelim 6. soruya. Malatya kelimesinin harflerinden oluşan kümeyi yazınız. Evet, bir tane kümenin ismi olsun. Ne olsun? A olsun hadi. Parantezi açtım. Neydi bu sorularda arkadaşlar? Ne yapıyorduk? Her harfi bir defa yazıyorum. M yazdım bir defa. A yazdım bir defa. L yazdım bir defa. A'yı bir daha yazıyor muyum? Hayır arkadaşlar, yazmıyorum. O yüzden T yazdım. Y yazdım. A'yı yazıyor muyum? Hayır. Demek ki en sonunda da parantezi kapattım. Cevabımız bu kadar arkadaşlar. Gelelim 7. sorumuza. 7. sorumuz neymiş bakalım, okuyalım. Aşağıda verilen cümlelerin karşılarına tam sayı değerlerini yazınız. Sıfırın üstünde 7 derece. Bakın neydi tam sayı arkadaşlar? Olumlu bir şey ise artı, olumsuz kötü bir şey ise eksi. İleriye ise artı, geriye ise eksi. Yukarıya ise artı, aşağı ise eksi. Sıfırın üstünde 7 derece. Buna ne yazacağım? Artı 7 yazacağım arkadaşlar. Deniz seviyesinin 12 metre aşağısı. Bu da nedir? Eksi 12. Erdal Bakkal 200 TL zarar etti. Bu iyi bir şey mi arkadaşlar? Kötü bir şey. O yüzden ne yapacağım? Eksi 200 yazacağım. Hakan'ın Ahmet'e 47 TL borcu var. İyi bir şey mi? Kötü bir şey. O yüzden eksi 47. Mehmet 10 metre ileriye gitti. İleriye ne demekti? Artıydı arkadaşlar. Şimdi gelelim 8. sorumuza. Eksi 5 ile 3 arasındaki tam sayıları yazın. Evet, şimdi eksi 5 ile 3 arasındaki tam sayıları yazalım. Ne var? Eksi 5, 3. Eksi 5'in sağında ne var arkadaşlar? Eksi 4 var. Eksi 3 var. Eksi 2 var. Eksi 1 var. 0 var. 1 var. 2 var. Bu kadar. 3'ü yazmıyoruz. Eksi 5'i yazmıyoruz. Çünkü arasındakini demiş. Cevabım bu kadar arkadaşlar. Şimdi verilen tam sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Evet, bu sorumuza bakalım. Neydi? Bizdeki en büyük olanlar neydi? Sayı doğrusunda sağdakiler en büyüktü. Yani pozitif olanlar en büyüktü. Pozitif olanlardan en büyük olan ne var burada? Pozitif olan sadece zaten artı 1 var. Artı 1 en büyük. Sonra ortadaki başlangıç noktamız 0. Sonra eksilere geliyorum artık. Eksi 2, eksi 7, eksi 4. Hangisi sayı doğrusunda daha sağdadır? Eksi 2 daha sağdadır. Çünkü 2 lira borç mu daha iyi bir şeydir? Yoksa 4 lira borç mu daha iyi bir şeydir? 2 lira borç daha iyi bir şeydir. Aklınızda öyle de tutabilirsiniz. Gelelim buna. Eksi 2, eksi 4, eksi 7 arkadaşlar.
Bu kadardı bu sorumuzda. Aşağıda verilen kesirleri karşılaştırınız. Büyüktür, küçüktür, eşittir işaretlerinden uygun olanları yazınız. Ne yapacaktık bu tarz sorularda? Paydalarını eşitleyebiliriz. Paydalarını eşitleyelim. Bunun aşağısına 3, bunun aşağısına 4 yazalım. 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 4 kere 2 8, 4 kere 3 12. Büyük olan hangisi arkadaşlar? Büyük olan bu. Çünkü 9 8'den daha büyüktür. Paydalar eşit ise payı büyük olan daha büyüktür. Gelelim buna. 5, 7 yazalım. 5 kere 4 20, 5 kere 7 35, 7 kere 2 14, 7 kere 5 35. Büyük olan hangisi? Bu. Gelelim buna. Buraya 9 yazalım. Buraya 8 yazalım. 9 kere 3 27, 9 kere 8 72, 8 kere 4 32, 8 kere 9 72. Büyük olan hangisi arkadaşlar? 32. Demek ki küçüktür yazacağız. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Geçelim 11. sorumuza. 11. sorumuza geçelim arkadaşlarım. Aşağıda verilen kesirleri sayı doğrusunda gösteriniz. 3 bölü 5. Payı paydasından küçükse ne yapıyorduk? 0 ile 1 arasında diyorduk. Sayı doğrusunu çizelim. Tabii ben tam doğru olarak çizemiyorum ama siz anladınız. Kaç parçaya böldüm? 5 dilime böl demek. Paydadaki kadar dilime böleceğim. 1 dilim, 2 dilim, 3 dilim, 4 dilim, 5 dilim. Bakın burada 5 dilime bölüyorum. Şurası önemli. 5 dilim. 1 dilim, 2 dilim, 3 dilim, 4 dilim, 5 dilim. Çizgi sayısı değil, dilim sayısı. Sonra sıfırdan giderek 3 adım gidecekmiş. 3 adım sayıyorum. 1, 2, 3. Demek ki burası neymiş? 3 bölü 5 burasıymış. Gelelim 7 bölü 2'ye. Eğer payı paydasından büyük ise, yani bileşik kesirse ne yapacağım? Böleceğim. 7'yi 2'ye böleceğim. 3 kere 2 6, çıkardım 1. Sonra ne yapıyordum? 3 ile bir fazlası kaç? 4. 4 arasında iki parçaya böl. Bir adım ilerle. O zaman yapalım. 3 ile 4 arasında iki parçaya böleceğim. 2 parça. 1, 2. 2 dilime böldüm. Bir adım git. Bir adım gittim. İşte burası da 7 bölü 2'dir arkadaşlar. 4 bölü 9. 4 bölü 9 ise neydi? Payı paydasından küçük. Yani basit kesir. Basit kesirse 0 ile 1 arasındadır arkadaşlar. O zaman kaç parça böleceğim? 9 parçaya. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Şu ana kadar kaç dilim oldu? 8 dilim oldu. Bir tane daha çizelim. 8. 1 dilim, 2 dilim, 3 dilim, 4 dilim, 5 dilim, 6 dilim, 7 dilim, 8 dilim, 9 dilim. 9 dilim oldu. Artık istediğim gibi oldu. 4 adım gideceğim. 1, 2, 3, 4. Burası da ne oldu? 4 bölü 9. Gelelim 18 bölü 7'ye. Payı paydasından büyük. Bileşik kesir. O yüzden ne yapacağım? Böleceğim. 18'in içinde 7 2 defa. 2 kere 7 14. Çıkardım 4. 2 ile 3 arasında bir fazlasını ekliyorduk. 7 parçaya böl. 4 adım ilerle. Evet, çizelim. 2 ile 3 arasını 7 parçaya böleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 dilim oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Her zaman kontrol edin arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Belki yanlışlıkla çizmiş olabilirsin. O yüzden kontrol etmekte fayda var. 4 adım ilerle. 4 adım ilerle. 1, 2, 3, 4. 4 adım ilerledim. Burası 18 bölü 7. Gelelim 12. sorumuza arkadaşlar. 12. sorumuz ne? Kesirlerde toplama. Kesirlerde toplama yapılırken neye dikkat ediyordum? Paydalarını eşitlemeye. 4 ve 5 paydalar eşit değil. Birbirlerinin altına yazıyorum. 5 kere 3 15. 5 kere 4 20. 4 kere 2 8. 4 kere 5 20. 15 ile 8'i topladım. Ne oldu? 23. Paydalar eşit. Gene eşit olarak kalıyor. Yani 20 ile 20'yi toplayıp 40 demiyorum. Geldim ikinciye. 3, 8. 3 kere 3 9. 3 kere 8 24. 8 kere 2 16. 8 kere 3 24. Toplayalım. 25 bölü 24 arkadaşlar. 7, 9, 7 kere 4 28, 7 kere 9 63, 9 kere 5 45, 9 kere 7 63. Toplarsak 73 bölü 63 arkadaşlar. Gene aynı şekilde 11, 10 yazıyorum. 11 kere 3 33, 11 kere 10 110, 10 kere 4 40, 11 kere 10 110. Toplarsam 73 bölü 110 arkadaşlar. Örnek sayısını çok verdim ki iyice pekişsin. O yüzden umarım anlaşılmıştır bu sorularda. Kesirlerde toplama ya da çıkarma yapılırken mutlaka paydalarını eşitliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim kesirlerde çıkarmaya. Kesirlerde çıkarma da toplamayla aynı arkadaşlar. Gene paydalarını eşitleyeceğim. Eşitleyelim. 5, 3.
5 kere 4 20, 5 kere 3 15, 3 kere 2 6, 3 kere 5 15. 20'den 6 çıktı. 14 bölü 15. Tek farkı ne? Burada toplamıyorsun, çıkartıyorsun. Bu kadar. Geri kalan her şeyi aynı arkadaşlar. Paydalarını eşitliyorum. 2 kere 5 10, 2 kere 7 14, 7 kere 1 7, 7 kere 2 14. 10'dan 7 çıkardım. 3 bölü 14 arkadaşlar. Gene aynı 8, 9 yazıyorum. 8 kere 8 64. 8 kere 9 72. 9 kere 3 27. 9 kere 8 72. 64'ten 27'yi çıkardım arkadaşlar. 37 bölü 72 olur. Gene aynı 7, 4 yazıyorum. 7 kere 5 35. 7 kere 4 28. 4 kere 4 16. 7 kere 4 28. 35'ten 16'yı çıkardım arkadaşlar. 19 bölü 28. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. 14. sorumuza geçelim şimdi. Kesirlerde çarpma. 14. sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. 12 bölü 8, 16 bölü 9 kesirlerde çarpma. Kesirlerde çarpma yapılırken bir yukarıdan bir aşağıdan aynı sayıya böleceğiz. 12 ve 9 ikisi de kaça bölünür arkadaşlar? İkisi de 3'e bölünür. 9'u 3'e böldüm 3, 12'yi 3'e böldüm 4. 16 ve 8 ikisi de 8'e bölünür. 8'i 8'e böldüm 1, 16'yı 8'e böldüm 2. Var mı başka sadeleşen? 4 ile 2 diyeceksiniz. Hayır. Yan yana sadeleştirme olmaz. 4 ile 2'yi çarptım 8. 3 ile 1'i çarptım 3. Gelelim bu soruya. Bir yukarıdan bir aşağıdan sadeleşen var mı? Var. İkisi de 7'ye bölünür. 7'ye böldüm 1, 7'ye böldüm 2. 25 ve 15 ikisi de 5'e bölünür. 3, 5. Var mı başka sadeleşen? Yok. 5 ile 2'yi çarptım 10. 3 ile 1'i çarptım 3. Gelelim bu soruya. Bu soruda doğal sayıyla kesiri çarpmış. Ben biliyorum ki doğal sayının aşağısına gizli bir 1 yazabilirim. 18 bölü 1. Şimdi istediğim gibi oldu. İkisi de kesir. Bir yukarıdan bir aşağıdan sadeleşen var mı? Var. 18 ve 9. İkisi de 9'a bölünür. 9'u 9'a böldüm 1. 18'i 9'a böldüm 2. 2 ile 7'yi çarptım 14. 1 ile 1'i çarptım 1. 14 bölü 1. Yani o da ne eşittir? 14'e eşittir arkadaşlar. 21 ve 24. İkisi de kaça bölünür? 3'e bölünür. 3'e böldüm 7. 24 3'e böldüm 8. 16 ve 8. İkisi de kaça bölünür? 8'e bölünür. 8'e böldüm 2. 8'e böldüm 1. Başka var mı sadeleşen? Yok. 7 ile 2'yi çarptım 14. 15 ile 1'i çarptım 15. Cevabım 14 bölü 15.
Gelelim kesirlerde bölme. Kesirlerde bölme yaparken ne yapıyorduk? Birinci kesrimiz aynen kalıyor. İkinci kesrimi takla attırıyorum. Yani 20 bölü 8 yazıyorum. Çarpmaya geçtim artık. 20 ve 12 ikisi de kaça bölünür? 4'e bölünür. 4'e bölünür. 12'yi 4'e böldüm 3. 20'yi 4'e böldüm 5. 16 ve 8 ikisi de 8'e bölünür. 16'yı 8'e böldüm 2. 8'i 8'e böldüm 1. 5 ile 2'yi çarptım 10. 3 ile 1'i çarptım 3. 10 bölü 3. 24'ün aşağısına ne diyorduk? Gizli bir 1 var. 24 bölü 1. İkinciyi takla attırmayı unutmuyoruz. 5 bölü 6. 24 ve 6 ikisi de kaça bölünür? 6'ya bölünür. 6'ya bölünür. 24'ü 6'ya böldüm 4. 6'yı 6'ya böldüm 1. 4 ile 5 çarptım 20. 1 ile 1'i çarptım 1. 20 bölü 1 o da ne eşittir? 20'ye. Gene gizli 1'i unutmuyoruz. 3 bölü 4 aynen kalıyor. İkincisini takla attırıyorum. 1 bölü 6 oldu. Bakıyorum bir yukarıdan bir aşağıdan aynı sayıya bölünen var mı? Var. İkisi de 3'e bölünür. 3'ü 3'e böldüm 1. 6'yı 3'e böldüm 2. 1 kere 1 1. 4 kere 2 8. 1 bölü 8. 25 ve 30. İkisi de kaça bölünür demeden önce ne yapıyorum? Takla attırıyorum. 15 bölü 10. Bakın önce takla attırıyorum. Ondan sonra sadeleştirme yapıyorum. Şimdi artık sadeleştirme yapabilirim. 15 ve 10. İkisi de 5'e bölünür. 5'e bölünür. 10'u 5'e böldüm 2. 15'i 5'e böldüm 3. 25'i 5'e böldüm 5. 30'u 5'e böldüm 6. Var mı sadeleşen? Var. 3 ve 6. İkisi de 3'e bölünür. 3'e böldüm 1. 6'yı 3'e böldüm 2. Yan yana sadeleştirmek yoktu. Bir kez daha uyarayım. 5 ile 1'i çarptım 5. 2 ile 2'yi çarptım 4. Bu sorumuz da bitti arkadaşlar. Şimdiden yazılı sınavlarına girecek bütün arkadaşlara yazılarında başarılar diliyorum. Okulumuzdaki 6A ve 6D öğrencilerine selamlarımı yolluyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar.